Kocaeli'nde Konak Tüp Bebek Merkezi'nde yaklaşık 7 aydır faaliyet göstermekteyiz. Benim İstanbul'da beraber mesai yaptığım doçent doktor Şeyma Fenercioğlu ile beraberiz. İstanbul'da uyguladığımız hasta takibi, laboratuvar işlemleri, tüp bebek işlemleri, ameliyatlar, bütün her şeyi aynı şekilde Konak Tüp Bebek Merkezi'nde de uygulamaktayız. Yavaş yavaş gebelerimiz de gelmeye başladı. Başarılı bir şekilde inşallah burada çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Merhabalar, ben Doçent Doktor Şeyma Fenercioğlu. Şu anda İzmit Konak Tüp Bebek Ünitesi'ndeyiz. Ben İstanbul Tüp Bebek Ünitesi adına İzmit Konak Tüp Bebek Ünitesi'nde hizmet vermekteyim. Burada infertilite ile ilgili her türlü tetkik, girişim, muayene ve tabii en nihayetinde tüp bebek hizmeti verilmektedir. Ünitemizde her türlü endoskopik cerrahi işlemleri, histeroskopi olsun, laparoskopi olsun yapılmaktadır. Her türlü radyolojik tetkik yapılmaktadır. Kateterle histerosalpingogram çekimi gibi. Ünitemizin laboratuvarında iki embriyolog arkadaşımız İstanbul Tüp Bebek Ünitesi laboratuvarı ile afiliye olarak gene hizmet vermektedir. Laboratuvarımızda ileri düzeyde genetik analizler de yapılmaktadır.
Merhabalar, ben Yasemin Kargı. Özel Konak Hastanesi'nin Tüp Bebek Ünitesi'nde IVF koordinatörü olarak çalışıyorum. Burada İstanbul Tüp Bebek Merkezi Doktor Ares Bey ile birlikte çalışıyoruz. Ben yaklaşık 10 yıldır İstanbul Tüp Bebek Merkezi'nde sorumlu hemşire olarak çalışmaktaydım. Şu an sizler için bütün ekibimizle birlikte buradayız. Burada neler yapıyoruz? Sizler için ücretsiz ön görüşme yapıyoruz öncelikle. Kliniğimize geliyorsunuz, ücretsiz bir şekilde doktorumuzla, ekibimizle tanışıyorsunuz. Karar verdiğiniz aşamada adetinizde siklusunuza başlayabiliyoruz. Siklusa geldiğinizde öncelikle sizi ben karşılıyorum. Anamnezinizi, hikayelerinizi, tedavi sürecinizi, tedaviniz ne kadar sürecek, neler yapacağız, bunların hepsine sizin için yardımcı olmaya çalışıyorum.
Merhabalar, ben Doçent Doktor Şeyma Fenercioğlu. İzmit Konak Hastanesi IVF laboratuvarındayız. Biraz önce burada bir yumurta toplama işlemi gerçekleştirdik. Yumurta toplama işlemi tüp bebek prosedürü içerisinde gerçekleştirdiğimiz bir işlem. Yumurtalar belli bir büyüklüğe ve hormon seviyesine geldikten sonra onları iğne yardımıyla aspire ediyoruz. Bu iğne girişinden rahatsız olmasın hastalarımız, bir de işlem sırasında hareket etmesinler diye sedasyon altında yapılıyor bu işlem. Yani hafif uyuyorsunuz bu işlem sırasında. İşlem baştan sona yumurta sayısına bağlı olarak değişmekle birlikte 5 ila 10 dakika ancak sürmektedir. Yumurta toplama işlemi sırasında yumurtaların içerisinden gelen sıvı hemen yanımızda bulunan laboratuvara iletilmektedir. Isısı değişmeden, ışığa maruz kalmadan hemen laboratuvara iletilmekte. Laboratuvardaki embriyolog arkadaşlar bu sıvının içerisinden yumurtayı bulup onu ayrı bir dişin içerisine alıp hemen inkübatöre kaldırmaktadırlar. Yani her şey burada çok çabuk bir şekilde gerçekleşiyor ki yumurtalarımız dış ortama maruz kalmadan sıcak inkübatörlerimizin içerisine girsinler diye. İşlem sonrası bazen hafif bir adet ağrısına benzer ağrı hissedilebilmekte. Bunun için de analjezik kullanılabilmekte. Onun dışında genelde pek bir problem yaşanmaz yumurta toplama işleminden sonra. Bazen ve nadiren birkaç damla belki lekelenmeniz olabilmektedir. Teşekkür ederim.
Merhabalar, İstanbul Tüp Bebek Danışmanlığı'nda yürüttüğümüz Konak Tüp Bebek'in Tüp Bebek hemşiresi Özlem Beyoğlu'yum. Başından sonuna kadar yanınızda olacak kişi, doktorun yanında ve sizin yanınızda olacak kişiyim. Polikliniklerde doktorumuza yardımcı oluyorum. Yumurta toplamada yanınızda ben oluyorum. Transferinizde yanınızda ben oluyorum. İlaç tariflerini benden alıyorsunuz ve gerekli diğer süreçlerin hepsinde yanınızda size destek olacak kişiyim. Herhangi bir sorununuz olduğunuzda direkt ulaşacağınız insan benim. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ismim Emrah Güngör. Ben de İstanbul Tüp Bebek Merkezi'nin danışmanlığındaki Konak Hastanesi Tüp Bebek Merkezi'nde embriyolog olarak görev almaktayım. Şu an için androloji laboratuvarındayız. Androloji laboratuvarında sperm tetkiklerini gerçekleştiriyoruz. Sperm analizi dediğimiz spermi hem sayı, hareketlilik ve morfolojik olarak değerlendirdiğimiz yer burası.
Merhaba, İstanbul Tüp Bebek Merkezi'nin danışmanlığını üstlendiği Özel Konak Hastanesi Tüp Bebek Ünitesi Embriyoloji Laboratuvar Sorumlusu Embriyolog Doktor Pelin Coştur Filiz. Embriyoloji Laboratuvarında aynen İstanbul Tüp Bebek Ünitesi Embriyoloji Laboratuvarında sahip olduğu tüm son teknolojik sistemler bizde de mevcut. Burada yaptığımız işlemler yumurta toplama işlemi, mikroenjeksiyon işlemi, yüksek büyütmede sperm seçim işlemi, embriyo tıraşlama işlemi adını verdiğimiz asiste hatching yöntemi, embriyo dondurma işlemi, yüksek yumurtalı hastalarda blastosist kültüründen elde ettiğimiz 5. gün embriyo transferi gerçekleştirmekteyiz.
Konak Tüp Bebek Merkezi'ne hepinizi bekliyoruz.